Bir boş arazi görünce ağaç dikmeye çalışıyoruz. Ağaç dikelim de ağaçların sayısı artsın da bir süre sonra burası ormana dönüşür ve burada binlerce canlı gelir hayatını sürdürür diye. Şimdi ağaçları kesiyoruz. Ağaç sadece bize hayat vermiyor. Suyun kaynağı da hayat. O kadar vicdansızlar ki, o kadar marjinaller ki ve gözlerini o kadar para bürümüş ki, talan denen bir kavram onların kitabında yok ki çıkıp rahatlıkla şunu söyleyebiliyorlar. Efendim orada eylem yapanlar marjinaller. Eğer bir ülkede siyasal iktidar kendisini beşli çeteye teslim etmişse aslında otomatikman marjinalleşmiş demektir. Onlar halkı bilmiyorlar, halkı tanımıyorlar ve halktan kopmuşlar demektir. Bizim görevimiz sizin sesinizi duyurmak. Benim söylemem, Akbelen'de de söyledim. Asıl geliş nedenim benim konuşmam değil, sizin konuşmanız. Toprak sizin toprağınız ve o toprak bizim toprağımız. Ağaç sizin ağacınız, o ağaç bizim de ağacımız. Orman sizin ormanınız ama orman bizim de ormanımız. O ormanda yaşayan canlılar sizin canlılarınız ama onlar aynı zamanda bizim de canlılarımız. Sadece bizim değil, aslında bütün dünyanın canlıları aynı zamanda onlar. Ormanın olmadığı bir yerde hayat olmaz zaten. Hayat durur orada zaten.